E, mesai kavramı senin için var mı? Örneğin ben sabah kesinlikle e, dokuzda kahvemi içerek e, mesaime başlarım. Öğlen ara veririm ve akşam altı olduğunda e, bilgisayarı kapatır, kapatırım diyorsan e, Upwork'ta çalışma ve freelance işleri senin için çok uygun olmayabilir. Çünkü burası saat kavramı biraz daha e, göreceli, esnek oldu. E, yani iyi tarafı kendi saatlerini belirleyebiliyorsun ama kötü tarafı saatler esnek. Yani bilgisayarımı kapatırım olayı çok da olmuyor. Eğer birden fazla saat diliminde ve farklı ülkelerde müşterilerle çalışıyorsan hele e, belki gece uyanıp çalışman bile gerekebiliyor. E, benim ayda birkaç gecem vardır Amerikalı müşteriler için e, çalıştığım ve onların da e, mesai yaptığı günler. O yüzden e, eğer Upwork'e giriş yapmak istiyorsan biraz daha kendini yokla. E, biraz daha düzenli çalışmak isteyen biriysen e, burası çok da uygun olmayabilir. Ama birkaç tane müşteri bulursun, onlarla düzenli çalışmaya başlarsın. Bu best case yani en iyi senaryo. Ama bu senaryoya ulaşıncaya kadar en azından iki üç ay belki beş ay önünde stresli ve farklı zaman dilimlerinde farklı müşterilerle çalışabileceğin bir e, yol var, bir patika var. E, lütfen bunu da göz önünde bulundur.